Değerli hanımefendi, değerli başbakanımızın eşlerinin himayelerinde yapılan ve değerli bakanımızın gönül elçileri. Tabii ki bu elçileri koruma altındaki bu güzelim çocuklara, onların hiçbir şeyden haberi olmayan bu çocuklara bir yar olma, onları kendi şemsiyeleri altına alma, kendi güçleriyle onları birleştirme ve sıcaklığı, aile sıcaklığını bu çocuklara da hissettirmeyi Türkiye'ye bahşetti. Türkiye'de bu durumda olan sekiz binin üzerinde çocuk var. Bu çocuklara bir sıcak el lazım. Bu çocukları okşayacak bir el lazım diye hanımefendi yola çıktı. İnşallah inanıyorum ki bu sekiz bin çocuğa ulaşılacak ve onların başları okşanacak, onlara bir sıcak yuva tadını e, verebilecek kişilere ihtiyaç var. Bu çocuklarımız iyi bir ortamda, gerçekten devletin şefkatiyle büyüyor. Ama ne kadar iyi olsanız da olun, çevreniz ne kadar güzel, her şeyle süslenmiş olsa da, ortamınız ne kadar mükemmel olsa da, aile saadeti, aile huzuru içinde olmak farklıdır. O huzuru bulmak, bulmak ancak anne ve babayla mümkündür. Her ne kadar biz bakıcı anne adı altında bunlara anne vermişsek, bu anneler tabii ki tam anlamıyla bakıcı anne de olsa, çocuk onu anne olarak benimsemiş olsa bile tabii ki bir aile ortamında yaşamak ister. Bu çocuklarımızın bu yaşamını sağlayacak bizim elimizde. Bakın imkanları da gayet güzel. Bu çocuklar hiç sorunsuz. Sizin çocuğunuz olacak, sizin kızınız, sizin evladınız olacak nitelikte olan bu çocuklarımıza hepimiz sahip olmamız lazım. Onlara kendi yaşadığımız huzuru onlara da yaşatmamız lazım. Bu çocuklar bizim çocuklarımız. Bizim çocuklarımızı korumak da bizim görevimizdir. Siz burada belki doksan kişi, yüz kişisiniz ama yüz kişi bunu bir yerde konuşarak üç beş kişiye konuştuğunda beş yüz kişi edecek. Bakım masrafları, ücretini devlet ödeyecek. Bu çocuk sizin oğlunuz, sizin kızınız olacak ve sizin sıcak eliniz onların yüreklerinde bulunacak. Gelin bu sevgimizi şu çocuklarımıza aşılayalım. Onlarla birlikte olalım. Hayat kısa, her şey çabuk geçiyor.
Zaman ise akıp geçiyor. Bu akan zaman içinde onlarla birlikte olmak ne kadar güzel e, diyorum ve diyorum ki kaymakam eşleri, onlar da ilçelerinde bunun gibi kaymakamlarla beraber toplantılar yaparak, yaparak bu çocuklarımızı, çocuklarımızı güzel yuvalarımıza kazandıralım diyorum. Ben sizlere bu katılımınızdan dolayı hanımefendilere, beyefendilere teşekkür ediyorum.
Yoğun bir yurt dışı programı sonrası e, dün ilimize geldim. Ama bu davetiyeyi alır almaz tıpkı sizler gibi ben de aynı heyecanla burada olmam gerektiğine e, karar verdim. Her şeyden önce e, gönül elçileri demek, gönüle hitap etmek demektir. Biraz önce saygıdeğer valimiz buyurdular ki, arzu ediyorum ki ülke genelinde ilimiz koruyucu aile sayısının artırılması yönünde icraatını rakamın sayının artırılmasıyla ortaya koysun. Bu toplantı sonrasında ümit ediyorum ki bununla ilgili birime başvuranların sayısı artacaktır. Bir tek cümleyle bu duygunun hasını sizlerle paylaşmak istiyorum. Benim umutum artık sadece benim değil, o Sayın Valimizin vali amca diyebilecek kadar sevgisini kazanmış, kalabalık bir Giresun Üniversitesi ailesinin bir bireyi ve tüm Giresun'un sevgilisidir. Bir zamanlar acıyla bakan bakışlarda sevgiyi görmek, dünyanın bütün servetlerinden daha büyük servete sahip olmak demektir. Elimizi uzatalım, gönlümüzü açalım, gönülleri kucaklayalım diyorum. Bugünden, bu saatten itibaren bu seferberliği başlatmış olan saygıdeğer hanımefendinin yanında bir güç olarak ve büyük bir destek olarak var olacağımızı da ifade etmek istiyorum. Saygılar sunarım.
Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı tarafından hazırlanan ve Başbakanımızın saygıdeğer eşleri Emine Erdoğan hanımefendinin himayelerinde yürütülecek olan Toplumsal Kalkınmada Gönül Elçileri Projesi'nin ilimizde startını vermek için toplanmış bulunuyoruz. Bu konuda bizlere düşen en büyük görev, kuruluşlarımızda bakım ve koruma altında bulunan çocuklarımızın yuva sıcaklığını hissedeceği aileleri bulmak, onları bir araya getirmek ve çocuklarımızın aile sıcaklığı ile büyümelerini sağlamaktır.